Cansın Özyosun 18 Temmuz 1976 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Liseyi Beşiktaş Kız Lisesi'nde okudu. İş hayatına İstanbul Bebek S Restorant'ta asistan olarak başladı. Daha sonra Betül Mardin'in yanına İmaj Halk'la İlişkilere geçti. Yaklaşık 3 yıl boyunca İmaj Halk'la İlişkilerin Eğlence Departmanı'nda müdür yardımcısı olarak görev yaptı. 1999-2000 yılında MMC TV'de İstek Hattı programını hazırlayıp sunduğu ve ajansta Abdullah Oğuz'la organizasyon yaptığı dönemde TV dizilerinden teklif almaya başladı. 1997 yılında dizi setlerine merhaba diyen Cansın Özyosun 2002 yılında En Son Babalar Duyar dizisiyle oyunculuğa profesyonel anlamda adım attı. Sonrasında oyunculuk eğitimleri aldı ve birçok dizide rol aldı. Gümüş, Genco, Melekler Korusun, Kılıç Günü, Yer Gök Aşk, Küçük Ağa, Deli Gönül gibi pek çok dizide roller üstlendi. Günümüzde ise TRT1 ekranlarında yayınlanan Seksenler dizisinde Pastacı Sami'nin eşi Sibel karakterine hayat vermektedir. Yaşantısını oyunculuk yapmadığı dönemlerde Kaş'ta sürdüren oyuncu aslen İzmirlidir. Erbay Gül Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak profesyonel kariyerini sürdürmektedir. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü ismin kişisel bir web sitesi de bulunuyor. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle Twitter'da 4900, Instagram'da 13.400, Facebook sayfasında 6300 takipçisi bulunmaktadır. Son olarak merak edebilecekler için şu bilgileri de verelim. Cansın Özyosun Yengeç burcudur, 1.64 boyundadır ve 52 kilodur.